Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M18 Royal Pass'i 1. hafta görevinde bulunan 10 farklı arkadaşının sosyal lobisini ziyaret et Royal Pass görevi nasıl tamamlanır, nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Bu görevi yaptığımızda 75 Royal Pass puanı kazanıyoruz. Şu an gördüğünüz üzere bende 10/5 ilerleme var. Arkadaş listenizi açıyorsunuz. Buradan arkadaş seçip arkadaşınızın profiline giriyorsunuz. Seçtiğiniz arkadaşınızın profiline böyle giriş yaptığınızda ilerlemeyi kaydediyorsunuz. Şimdi hemen videoyu durdurmadan siz sevgili izleyicilerime kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Bakın burada 10/6 oldu. Bakın buradaki püf nokta arkadaşının diyor. Yani arkadaş olduğunuz kişilerin profilini ziyaret etmeniz gerekiyor. Siz arkadaşlık daveti atmış kişilerin profiline girerseniz sayılmıyor. Şimdi onu da göstereyim. Şimdi bakalım. Bakın 10/6. Davet eden kişilerden herhangi birinin profiline gireceğim. Bakın burada arkadaşlık isteği atmış biri var. Hemen profiline gidiyoruz. Bakın şu an profiline girdik. Hemen Royal Pass kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz üzere 10/6 oldu. Yani hala aynı. Buradaki püf nokta arkadaşlarınızın profilini ziyaret etmek. Şu an görev tamamlandı. Bu şekilde. 10 farklı arkadaşınızın profilini ziyaret ettiğinizde 75 Royal Pass puanlık görev tamamlanıyor. Gün içerisinde bu görevin de yapılış videosunu paylaşacağım. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz.